Bugün hep birlikte benden bile uzun olan bu dev 2,5 metrelik yılbaşı ağacını süslüyoruz. İlk olarak bu şekilde ekose desenli süsler tercih ettim. Bunu ağacın her yerine yayıyorum. Ağacı birazcık gold renklerle renklendirelim bu süslerle de. Bu ekose desenli kurdeleler de çok hoşuma gitti. Ağacın her yerine takıyorum bunları da. Geri kalan yerlere de ekoseli çoban püskülü çiçeği yerleştiriyorum. Ve bu gümüş kar taneleri de tabii ki olmazsa olmaz. Böyle dev bir ağaca 2-3 süs koyup bırakamazdık. Bu şekilde simli çam dalları da ekliyorum. Böylece ağaç daha dolgun gözükecek. Bu beyaz meyve dalları ağaca gerçek bir kış masalı havası verdi bence. Ağacımız neredeyse bitmek üzere. Bu görmüş olduğunuz beyaz inci dizisini de ağaca doluyorum güzelce. Bu dev ekoseli kurdeleyi de ağacın tepesine ekleyip bütün görünümü tamamlıyorum. Ve finali ağacın altına bu bembeyaz çam ağacı eteğini sererek yapıyoruz. Ağacımızın bitmiş final hali ise gördüğünüz gibi ben bayıldım. Hem dolu dolu hem de sade görünüyor. Evimin tasarımına bayağı bir uydu diyebilirim. Ben bu dev yılbaşı ağacını ve yılbaşı ağacı süslerinin hepsini Temu'dan aldım. Eğer siz de Temu'dan alışveriş yapmak isterseniz şu anda ekranda görmüş olduğunuz kodu Temu'nun arama kısmına yapıştırıp 700 TL değerinde kupon kodu kazanabilirsiniz. Görüşürüz.